Bilen bir gençlikle gireceğiz. Bu gençlik kökü mazide olan bir ati anlayışıyla yetişen bir gençlik olmalı. Bunu başaracağız. iki bin yirmi üç yılında gençliğimizin bir medeniyet düşüncesine ve tasavvuruna sahip olarak yetiştirilmesine, kabiliyetlerinin heba edilmemesine ve geleceğe ilişkin endişelerinin asgariye indirilmesine yönelik çalışmalar yapacağız. Ülke gençliğine özgün ve daha fazla hizmet anlayışıyla bir proje. Nedir bu? Gençlik Ajansı projemiz. Bunu çok daha aktif bir şekilde hayata geçireceğiz. Gençlerin toplumsal karar mekanizmalarına daha etkin katılımının sağlanması için hukuki, siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel çalışmalar yapacağız. Barınma ve yurt sorununun çözümünde TOKİ ile Yurtkur bir çalışmanın içerisine giriyor. Bu işbirliğinin yanında süratle özel yurtları da destekleyecek ve öğrencilerimize ucuz barınma imkanlarını getireceğiz. İhtiyacımızı büyük ölçüde inşallah aşmış olacağız. AK Parti olarak çaresiz ve umutsuz bir tek insanın kalmaması için var gücümüzle çalışmayı, insanımıza onurlu bir hayat, bir imkan sunmayı partimizin en önemli bir varlık sebebi olarak gördük, böyle görüyoruz. Devlet öncelikli değil, insan öncelikli bir yaklaşım. Bizim anlayışımız bu. Onun için biz yola çıkarken ne dedik? Şeyh Edebali'nin diliyle insanı yücelt ki devlet yücelsin dedik. Ve böyle bu yola devam edeceğiz. Bu kaygı ve samimiyetimizi iktidarımız döneminde yaptığımız uygulamalarla tartışmaya yer bırakmayacak bir şekilde ortaya koyduk. iki bin yirmi üç için temel hedefimiz yoksulluğun olmadığı, geleceğe güvenle bakan bireylerden oluşmuş, sosyal barış içinde yaşayan dinamik bir Türkiye. iki bin yirmi üç yılında yoksulluk oranının yüzde onların altına inecek şekilde düşürülmesini hedefledik. Sosyal destek niteliğindeki transferlerin gayri safi yurt içi hasılaya oranı iki puan artırılarak yüzde üçe çıkarılacaktır. iki bin on beş yılına kadar günlük iki virgül on beş doların altında bir gelirle yaşamak zorunda kalan vatandaşımız kalmayacaktır. iki bin on dokuz yılına kadar günlük dört virgül üç doların altında bir gelirle yaşamak zorunda kalan vatandaşımız kalmayacaktır. Yani bu şöyle aya bunu Çarptığımız zaman yaklaşık yüz kırk yüz elli dolar demektir. Bu seviyeye bunu yükseltmiş olacağız. Sosyal destek ve hizmetlerin hak temelli olarak bütünleşik bir şekilde sunulduğu bir sosyal destek sistemi kuruyoruz. Sosyal destek ve hizmet politikalarını sağlık, istihdam ve eğitim politikalarıyla uyumlu yürüteceğiz. Sosyal destek ve hizmet alanında sağlık, istihdam ve eğitim hizmetleriyle birlikte bu açıklayacağım projede şu: Aile Sosyal Destek Programı, ASDEP. Bu model çerçevesinde, ASDEP modeli çerçevesinde hane odaklı bir sisteme geçeceğiz. Böylece aile merkezli, vatandaşın ihtiyaçlarını yerinde ve ivedilikle gidermeye ve ailelere rehberlik hizmeti sunmaya yönelik bütüncül bir sistem kuracağız. Yoksullukla mücadelede önemli bir model olan SODES, önümüzdeki dönem G A P ve D A P illerinin yanı sıra sosyoekonomik gelişmişlik düzeyi düşük olan diğer illerle de yoğunlaştırarak yaygınlaştırılacaktır. Sosyal konut projesi sürdürülerek yoksul ailelere teslim edilmek üzere ilk aşamada elli bin, ikinci aşamada da elli bin olmak üzere toplam yüz bin konut yapılacaktır. Bu konutlar ayda yüz lira taksitle verilecektir. Peşinatsız, faizsiz. Engelliler, çocuklar, dul ve yetimler, yaşlılar, şehitlerimizin dul ve yetimleri gibi kesimler çok daha güçlü şekilde korunacak. Bugüne kadar sağladığımız avantajlar daha ileri seviyelere taşınacaktır. Türkiye Hazır Hedef iki bin yirmi üç. Bu sloganla hazırladığımız seçim beyannamemizin dördüncü ana